Nöbetlerine devam ediyor. Çok da konuğumu bekletmek istemiyorum. Yanımda Tozkoparan'ın avukatı Onur Cingil var. Kendisi de bugün alana alınmadı. Öncelikle onu sormak istiyorum. Nedir düşünceleriniz, siz neler yaşadınız alana girmeye çalışırken?
Tabii Türkiye'nin geldiği son nokta bu. Onur Cingil mevzusu değil. Türkiye'de hukuk tanımama mevzusu. Bugün girdik alana. Evet, buradayız şu anda. Hatta basın mensubu arkadaşlarımız da onlar girmezse biz de girmeyiz diye de aldık. Ama geçen anonslar çok manidardı. Milletvekilleri, basın ve avukatlar bölgeye alınmayacak diye. Ben o anda bir kanala röportaj verdim bu noktayla ilgili olarak. Ve ondan sonra alındım. Aslına baktığınızda basının gücünü de buradan görmüş oluyoruz. Ben şunu gösterdim diğer yayınlarda da, burada da göstereyim. Hepimizin bildiği sizin sarı basın kartınız var. Bizim de böyle bir kimlik kartımız var. Ve bu kimlik kartımız bizim bütün vatandaşlara hukuki güvence sağlamamızı sağlıyor. Peki niye alınmadı? Çünkü burada bir hukuksuzluk yapılıyor. Bütün hikaye buradan kaynaklanıyor. 2 yıldır bir mücadele var. Burasını riskli alan ilan ettiler. Bu kadar iştah kabartan bir yer. Şu arkamda gördüğünüz yeri kamera açısı alıyor. Şu an Atife sokaktayız. Ve Danıştay bilirkişileri burayı şey demişlerdi. Bu yeni yapılan konutlar mı dediler. Bunları yeni yapılan konut zannettiler. Burada daha güzel bir resmi herhalde alamazdınız. Benim aslında çok fazla konuşmama da gerek yok. Nereye riskli alan ilan ettiklerini görmeniz açısından söylüyorum. Yine Danıştay'ın bilirkişisi burası ile ilgili %82'den fazlası iskanlı bir arazi dedi. Ama buradaki hikaye ne? Hemen bu binanın arkası Merter Tekstil. Buranın ticarete açılması lazım. Hemen biraz ilerisi E5. Buranın bir şekilde metro ve metrobüs güzergahında buranın yüksek bedellere satılması gerekiyor. Peki biz bunu niye söylüyoruz? Çünkü şundan dolayı. Aynısı iştir kişinin, lafa bakılmaz. Planın var mı? Yok. Projen var mı? Yok. Sözleşmen var mı? Yok. Senin gösterdiğin bu vatandaş hiçbir şey yok. Dolayısıyla buradaki yaptıkları tek şey ne konut üretileceğini bilmeden de işte bu noktaya gidiyoruz. Sabahın 4'ünde 4000 polisle 4 blok yıkacağız diye geliyorlar ve içeriye de kimseyi almayacağız diyorlar ve işte burada gelinen noktanın aslında bir özeti, iyi bir iş yapan bir insan herhalde sabahın 4'ünde gelmez. Normal bir saatte gelir, insanları uykusunda uyandırmaz. Sadece kötü işler yapan, hukuka aykırı işler yapan insanlar sabah baskınıyla gelirler. Bizim mücadelemiz devam edecek. Tozkoparan hep kazandı, yine kazanacak. Ama şunu söylemek lazım. Burası AKP'nin yüksek oy aldığı bir yerdi. Bugün yaptıkları, o kibir kulelerinden yaptıkları işte halkı tanımamazlık. Bugün burada bizi kenetledi ve en büyük cevabı herhalde ilk seçimlerde insanlara verecekler. Ve aynı zamanda da Güngören Belediyesi'nin de burada yaptıkları ve insanı yine tanımayan şeylerin de bir cezalandırması illa halk tarafından olacak. Yargı süreçleri devam ediyor. Aslında bugün bunu da en başta söylemek lazımdı. Yani kesinleşmiş bir yargı kararı yok.
Ama şunu biliyoruz. İşte Tokatköy'den Fetihtepe'ye, işte Tozkoparan'dan Şahintepe'ye, buraların hepsi Hekimbaşı, Elmalıkent seçime 9 ay kala hepsini bir yıkalım, hepsini ranta açalım noktasında ilerleyen bir süreç. Ama en sonunda vatandaş halkın kazanacağını da çok eminiz.